Se ya. Oğlum yer mi lan Şırnak çocuğu? Kero.
This is my son.
This is Kuzey Pirkate.
What?
Kuzey Pirkate. Ayıp değil bana küfür edeceksin.
Oğlum.
Lütfen. Kuzey Pirkate'nin çok ayıp şeyler.
Erko ben seni seviyorum.
Arkadaş.
Erko sen beni ne zamandan beri takip ediyormuşsun oğlum, ben gördüm.
iki bin eski.
<laughs> Oğlum harbiden öyle lan. Bir baktım ben ilk ilk Instagram'ı açtığımda sen bana mesaj atmışsın. Vallahi ben değilsin.
Ha.
Ama senin profil fotoğrafın yoktu.
E, aynı. Yoktu. Çünkü ben yakışıklı adamım ya.
Bak.
Benim fakirlerim çok açılıyor onda. İbo o ad beni yine hale getirdi İbo. O adamı bilemem. Allah çarpsın.
Gelsene Doğan abi gel gel. Gel. Abi artık gel abi seni göster bir iki araba atarlar gel.
Kim ki onlar?
Doğan abiyle tanışıyor musunuz? Bu bizim şerefsiz, seviyorum ben bunu ya. TikTok'ta bir bunu seviyorum.
TikTok'ta mıyız biz?
He.
Baba bizi yakar.
Evet.
Hayır öyle bir şey yok.
Kardeş Allah'a emanet.
Hadi spor araba atın dursun. Spor araba atın dursun.
Hadi hadi.
<laughs>
Oğlum oğlum TikTok TikTok.
bin on yedide abi tam şerefsizsin yazmışsın.
Aa! E oldu mu şimdi?
Niye öyle bir şey yazdın?
Hayatta da ben öyle şeyler yapmam. Zaten ben Instagram kullanalı bir yıl oldu.
Erkan müdür değil mi?
Evet. Very good.
Yani burada yazmışsın, görüyoruz biz.
iki bin on yedide demişsin ki
Hele bakayım. Hele sen bana kanıtla, ben bu şapkayı çıkarırım.
ama ayıp bak gerçekten. Ben seninle çok güzel konuştum böyle yapmanı. Şaka yaptım şaka.
Ben hayatta da öyle şeyler yapmam.
<laughs>
Ben küfür eden bir insan değilim.
Kendinden de eminsin maşallahın var ama bir an tereddüt ettin.
Yok yok, ben yazmam öyle şeyleri.
Adamsın. Seviyorum seni. Tamam. Ben sana ben sana buradan şimdi nokta koydum, tamam mı?
Teşekkür ederim, o senin adamlığın. Ama benim...
Buradan yazışırız.
Tamam kral.
Seni öpüyorum. Görüşürüz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederim, görüşürüz. Kendine iyi bak.
Kendine iyi bak kardeşim benim. Hoşça kal.
Siz de tanıştığıma memnun oldum.
Eyvallah.
Bay bay.
Ben de.
Biz de öyle.
Ben de.
Zamanında çak, çakmıştı oğlum Chelsea'ye.
Türk futbol takımı kötü. Türk futbol takımı kötü.
Ve one minute, one minute, one minute. One minute. Anahtarım oğlum. Sen Silopi Spor'u biliyor musun lan? Çakal Chelsea yenemez oğlum Silopi Spor'u lan. You know? You know Silopi Spor?
No.
No. <laughs> Bekle gösteriyorum oğlum.
Canlı yayınıma katıl, beni seviyor musun?
Şey? I don't understand. Yine göster.
Oh.
Why? You know, you know Ahmet Spor? Ahmet Spor.
Beni seviyorsun.
Seni? <laughs> Kuzey Cihat'tanım. Kuzey Cihat'tanım. Kuzey Cihat'tanım. Tabii. Kuzey Cihat'tanım. Ee, you know Hiko Baba u Ahmet Spor? Bismillah. Sen ne kadar çirkinsin öyle melkemute. Bismillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala. Allah'ım sen benden koru ya Rabbi. Bismillah. Nabi Kudey. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.
Bana bana tavuklu pijama alır mısın Hebele? on milyona var.
Elbet bir gün bende para yok oğlum. Ben bunu sekiz takside almışım. Daha taksitleri bitmedi bitti.
Tam on, on milyonu al bir tane. yirmi taksitle al sen de.
Sana bir tane beş milyonluk alacağım, sesin çıkmasın.
Tamam.
Ben gidiyorum.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Sen de görüşürüz.
Bay bay.
Hebele Allah seni ne yapsın? Allah beni ne yapsın? Küçükken kaç, kaç yaşındaydın? Ama ben bu soruya cevap vereyim, ne yapayım şimdi? Ama sen olsan küçükken kaç yaşındaydın sorusuna sen cevap verirsin. Ama sen bu soruyu sorarken ama utanmadın, sen bu soruyu sordun. Küçükken kaç yaşın? Ama sen o, ben okurken utandım. Sen bunu yazarken utanmadın mı? He? Sen bunu yazarken utanmadın mı şimdi? Bir dakika.
Lütfen durun artık.
Şu an seni kaç kişi izliyor?
sekiz yüz seksen yedi.
K P F C bir, K P F C iki, K P F C üç. Vara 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 vara. Gidiyoruz kardeşim benim.
Oo.
Benimkileri çağırdım kardeşlerimi.
E çok güzel çağırdın sen bunu. Ben hayran kaldım.
Anlamadım. Sana bir soru soracağım o zaman. Son soru. Yeni yeni karılar beni fazla almıyor. Yeminle ne konuşacağım bilmiyorum. Söylüyorum, soruyorum. Vazgeçtim. Ben gidiyorum.
<laughs> Tamam.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Tamam hadi sen de kendine iyi bak. Görüşürüz.
O zaman bye.
Allah Allah.
Kendine iyi bak. Senin raporun var mı?
Senin?
Engelli raporun.
Hayır.
Niye vermiyorlar?
Sana versinler. Bence sana lazım.
Vallahi sen kendini o hale getirmişsin.
Bunu yapan engelli olmuyor.
Ama sen engellisin.
Sayfamda mizah amaçlıdır yazıyor zaten.
Böyle mizah mı olur oğlum? Bu nasıl mizah?
Olur.
Test yapıldı, hamileyim, gözün aydın.
Tövbe tövbe, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ala seyyidina Muhammed. Ya sen niye bana böyle şeyler diyorsun ya?
Tövbesi mövbesi yok bu işin. Ha. Ne demek tıştıra fişekler?
Sen niye millete karşı böyle şeyler diyorsun ya?
Ben dün demedim mi? Dün demedim mi benim midem bulanıyor, başım dönüyor, canım erik istiyor, hamilelik belirtim var.
Ki? Ma belki hastasın, e, korona olmuşsun, ya hamilelik bağlıyorsun.
Ben dedim size, bu herif dedim bana iftira atacak yarın bir gün, o çocuk benden değil de diyecek dedim. Demedim mi?
Ya ama belki sen korona olmuşsun.
Korona üstten bulaşıyor, alttan değil.
Ma belki sen korona olmuşsun ya.
Duydun mu?
Efendim?
Korona diyorum üstten bulaşıyor, alttan değil. Alttan bulaşınca hamile oluyorsun.
Tövbe tövbe, Allahümme salli ala. Sen sürekli bak bu yayına geliyorsun işte.
E bir şey duydum, hayırlı olsun. Hele hele.
Ben de benim için böyle giyindim.
Doğum günün diye senin için resmi giyindim.
<laughs> Resmi giyindim.
Evet.
Ne kadar resmi. Hani kravatı.
Çok da resmi değil. Yani yarı resmi.
Bugün benim doğum günümdür. İlk, ilk doğum günümü kutlayan dostum oldum biliyor musun?
Doğum günün kutlu. Yemin et.
Vallahi.
Çünkü ben yakışıklı ve tehlikeli bir adamım.
<laughs> Ya sen var ya iki gözümsün. Sana yok yani.
Sağ ol. Çat, çabuk diğer tarafa Furkan İnci doğum günü kutlu olsun yaz.
Hepiniz hoş geldiniz.
Küfür etmeyin.
Bak. Bak söyle küfür etmesinler.
Arkadaşlar bugün doğum günüsü oğlum. Rojbunata piruz be ya da doğum günüsü kutlu olsun. Sonra gel.
Doğum günü kutlu olsun.
Küfür yabancılara.
Bak kolay gelsin. P U B G Barat teşekkür ettim. Hebele yirmi üç oldum. Ömrümden bir sene daha gitti. Ne ki bu?
Ananami.
Telefon düştü.
Abi bu telefon.
Yakışıklılığıma dayanamadı telefon.
Dine olsun.
Ay ben seni gördüm. Sen hep dalga geçiyordun.
Hayatta ben öyle şeyler yapmam ya.
Vallahi ben seni gördüm. Ben nasıl böyle bir şeye düştüm? Ben seni gördüm yayınlarda bir, bir şeyler yapıyordun sen.
Ben hayatta öyle şeyler yapmam. Sen karıştırmışsın.
Vallahi yapıyordun. Vallahi sen yapıyordun. Bak al işte geldiler bile.
Ne diyorlar?
Ya küfür ediyorlar galiba Kürtçe.
Ne diyorlar?
Vallahi söylemeyeceğim de küfür ediyorlar. Peki neden?
Tüp, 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 tüp.
Ayıptır ya. Nasıl küfür ediyorlar?
Ayıptır. Tanımadığı bir, bir insana neden küfür ederler?
Hayatta ben tanımıyorum. Onlar kim bilmiyorum.
Nasıl bir?
Yani bunlar nereye gelmiş bilmiyorum.
Ama ben vallahi seni gördüydüm. Ben yayınlarını, videolarını izliyordum da.